Ayasofya cami oldu. Cami olunca işte Müslümanlar namaz için artık serbest, müze gibi değil, parasız rahatlıkla giriyorlar. Cami hüviyetine büründü elhamdülillah. İşte yabancılardan para alalım, alalım. Peki nasıl? Onları üst kat galerilere çıkartalım. Oraya girsinler. Şimdi aslında ben orada ciddi manada düşündüm. Yani neden üst galerilere? Neden ayrılıyorlar? Niçin böyle bir uygulamaya geçiliyor? Orada şaşırdım. Yani orada bir sıkıntı vardı bana göre. Adını koyamadığım belki o an için. Şimdi peşinden ortaya çıktı. Neden? İşte 15 Ocak malum bu uygulama başladı. 25 euro alınarak üst galerilere yabancılar alındı, turistler. Peki ama Türkler oraya giremedi. Şimdi sadece yabancılara açılmış oldu. Sadece onların girebileceği bir alan haline geldi. Türkler parasını da ödediği halde yukarıya alınmadı. Bunu biz 17 Ocak Çarşamba günü işte ünlü sanat tarihçisi Talha Uğurluel Bey'den dinledik. Yani Talha Bey gerçekten yerinde yerinde haklı bir uyarı yaptı. Bu bir büyük tehlikedir. Yarın buraya Yunanlılar girecek, Avrupalılar girecek, Hristiyanlar girecek. Bakın üst katları elinizden aldık. Elinizden aldık. Yarın alt katları da alırız mesajını vermeye başlarlar dedi. Son derece çarpıcı, son derece yerinde bir uyarı.